Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hiçbir şey yapmıyoruz. Bakıyoruz. Güncelleme geldi. Şimdi kafalar çok karışık. Birazcık böyle konuştuk falan filan. Ben şimdi videoyu kaydetmiştim. Üzerine görüntüyü çekecektim. O şey yaptım, vazgeçtim. Çünkü oyuna giriyorum, oyundan atıyor falan, böyle denedim. Bunu aldım. Şurada paketler var. Ben çok heyecanlandım bu arada bu güncelleme gelince ne yapacağımı bilemediğim için. Çok heyecanlandım. Şimdi Brawl Pass'i hemen inşallah satın almamışsınızdır. Bence önce bir bakmamız lazım. Ondan sonra satın almalıyız. Şimdi şurada teklifler var. 80 elmas gözüküyor. Şimdi Brawl Pass'i almak için 170 elmas lazım ya. Daha önce 2 hafta önce falan 200 elmaslık bir teklif gelmişti. Keşke onu o zaman alsaydık. 200 elmas mıydı? Kaç elmas? Deli gibi 500 elmas veriyordu. Pardon. 200 TL 500 elmas veriyordu. Öyle bir teklif vardı. Öyle bir teklifimi beklesek. Kafalar çok karışık şu an. Şimdi ben sürekli buraya baktım biraz önce çekerken. Ama şöyle bir şey. Şu an Brawl Pass'i bugün satın almayacağım ben. Belki alabilirim. Ama şu an değil. Bir bakacağım görevlere çünkü böyle kafamın çok karışık olduğu yerler var orada. Şimdi görevler herkeste değişik. Herkeste değişiyor karakterler. Şöyle güzelliği var bence. Herkes hani tek bir karaktere yöneliyor ya. Onu ortadan kaldırmışlar. Bunları mesela biz birazdan Berk'le birlikte yapacağız görevleri. Şöyle yapacağız. Ondaki karakterlerle bendeki karakterleri eşleyeceğiz. Birlikte girip kasacağız. Ama önce minnak hesabımızda deneyeceğiz. Neden? Çünkü ben Tik'le girdim bu hesabımda oyun oynamak için. Şöyle bir şey oldu. Birinci maça girdim. Ama mağara arasına girebildim sadece. Diğerlerine girmedi. Mağara arasına girdim. Birinci oyunu oynadım, kazandım. İkinci oyunda attı. Göreceksiniz şu an zaten. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi benim birinci seviye ama bir ile 6 maç oyna diyor. Kazan ya da kaybet bir şey demiyor. 1 ile 6 maç girer geçerim. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Onu sevdim. Birinci seviye karakterlerimde öyle bir sıkıntım olacak. Çünkü Frank görevi var mesela şeyde, Berk'te. Ben de Frank görevi geldiği zaman Allah'a emanet yani. Piper görevi var onda. 3 maç kazan demiş galiba Piper'la. Öyle bir şey. Benim en çok şimdi şöyle bir şeye dikkat ettim ben. Brawl Stars'ın bir uygulaması var ya. Ben o uygulamaya girdim güncelleme gelmeden önce. Oynadığım karakterlere baktım sıralamasına. Ve en çok hangi karakterle hangi maçı kazanmışım sıralama şöyle: Paco, Tik, arkasından ne geliyordu? Bir şey daha geliyordu her neyse. Şu an ilk gelen görevi o ikisi olmuş. Acaba böyle kazandığım maçlarla alakalı bir şey mi bu? Bir de var mıydı o sıralamada bakmadım ama ona da bakacağım.
Şimdi bu tek hesaplaşmaya güçlü böyle hasar verebilen bir karakterle girebilirim. Onu kazanabilirim öyle. Böyle böyle yapacağım. Şimdi ben burada mesela girdim ya. Görevler mesela tikli gözüküyor orada. Jeton artık yok. Gördüğünüz gibi görevlerin olduğu kısımları gösteriyorlar. Boss savaşı yarın gelecek. Herhalde bakayım başlaması 2 gün diyor. Yani o göreve daha var. Boss'la ilgili olanı geçtik. Şimdi şu Brawl Pass'in olduğu sıralama var ya. Şurası. Tam da o an oraya <laughs> şey olmuş. Buradan mesela elmas verip diğerine geçebiliyorsunuz ama elmas vermenin bir mantığı yok. Hiç sakın oraya elmas verip de geçmeye çalışmayın. Direkt jetonlarla geçmeye çalışın. Şimdi ben sıcak bölgeye girecektim, orada giremedim. Şimdi buraya bastım. Burası direkt aldı böyle. Bir aslında orada bir kestim. Oraya bastım. Olmadı. Hesaplaşmayı denemek için bastım orada. Hesaplaşmaya beni aldı. Şey oluyor ama takılıyor. Şimdi ben bu maçı bitirdim. Bu maç nasıl bitti yani? Hiç adamı öldüremedim. Orada 24 tane <laughs> adamı öldür diyor. Bir tane adamı öldürsene. Ama hasar görevini biraz ilerlettim orada hasar verdiğim için. Mesela adama vurduğunuzda fazla hasar veren bir karakterle girerseniz o görevi çok hızlı yapabilirsiniz. Ben önce böyle tekli görevler olan Paketoş, işte Tik, onlarla bir şeyler yapacağım. Onlarla mesela görevlerini bitireceğim onun, hem oraya etki etsin. Beni daha fazla oyalamasın diye böyle bir sistem geliştirdim kendimce. Önce minnak hesabıma gireceğim. Daha tabii ona girmedim. Minnak hesabıma gireceğim. Minnak hesabımda bir şey yapacağım. Bakacağım. Orada görevleri yapacağım. Hangi hızla ilerliyor seviyeler ona bakacağım. Çünkü günde bir seviye falan diye söylemiş belki birisi. Ama bence öyle bir mantık yok. Oradaki görevler kadar aldığınız jetonlarla seviyeniz ilerliyor. 100 jeton alabiliyorsun mesela. Bu senin birinci seviyeye geçip 2'nin yarısını doldurmana yetecek bir şey. Biraz hızlı ilerlemeyen bir sistem ama bu. Çünkü jetonları mesela 18 saat sonra bitecek o görev. Ya 18 saat sonra yeni görev gelecek oraya 2 tane. Diğerlerini tamamlasanız bile onların bitme süresi daha uzun. Ya öyle bir şey var, sıkıntısı var. Burada kafama attım, orada biraz hasar verdim ona. Oradan bir yırttım. O kafam onu öldürseydi işte bir tane tikle öldürmüş olacak. Tiki ama şeyde yapacağım. Ne moduydu o? Katmanlı ketmanlı bir şeyler var ya orada. Orada şey yapacağım. Ben bundan önce video çekmiştim aslında. Şimdi bunun sonuna onu koydum. Mesela orada yapabilirim ben tik görevini. Tik görevi mesela orada denk gelirse size, siz de orada yapabilirsiniz.
Mesela 100 tane jeton tamamladım. Ben ikinci seviyeye geçeceğim burada. Bak jeton geldi. İkinci seviyenin şeyini geçtim. Yarısını aldım. Öyle bir şey. Ah, şu işte şurası bir şey sıkıntı. Bakalım ya, ben bunu satın alıp almayacağım karar vereceğim. Yani yeni karakter için, kupa için aslında yeni karakteri almayı istemem. Kupa için. Ben mesela şunlarla oynadım. Maç attım. Tikli oynadım. Power play tikli oynadım. Mesela orada bayağı adam öldürdüm. Orası çok iyiydi. Ama şöyle kasıyorum artık. Onu da göstermişim burada. <laughs> Bu videoyu ben güncellemeden önce çekmiştim orasını. Şey yaptım. 800'e mesela enerji içeceği olduğunda ben mesela biliyorsunuz E Primo işte Rosa falan zorlanıyorum ya. Hemen onları kastım. Diğerlerini de böyle 780'e falan kastım. Bunları kasacaktım. Ama görevlerimin değişmesini beklesem mi şimdi? 800 üzeri gerçekten çok zor geliyor kasması. Öyle bir şey de var ya, o görevleri yapmak için. Üf, kafam çok karışık ya. <laughs> Ben alt üst oldum şu an. Ama siz bu güncellemeyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın. Çünkü benim kafam çok karıştı. Ben önce bir minnak hesabımla neyi nereye kadar yapabileceğime bir bakacağım. Ne kadar hızlı ilerlediğine bakacağım. Sonra ana hesabıma dönüp işte tik görevini falan filan, paketoş görevini falan yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Halledeceğiz İnşallah diye düşünüyorum. Biraz zorlu şey olacak. Burada da Rico'yla çok iyi oynamıştım ya. <laughs> Şimdi hatırladım da. Kasacağım bunu ya valla. Bunu 800 yapar bırakırım belki. Karakterlerimi yükseltir miyim? Birinci seviyelerimi artık yükseltmek zorundayım gibi bir şey oldu. Çünkü şey. Ama şöyle bir şey. Mesela görevin geldiği zaman enerji içici eğer şey olursa, olmuş olursa ben onu orada halledebilirim ya diye düşünüyorum. Ben görevleri bir şekilde toparlarım da işte ilerleme hızı biraz yavaş olacak galiba. Ki mesela görevleri bitirdik diyelim. Şeyi bitirdik diyelim. En sondaki kutuyu mesela 500 jeton topladıkça açabiliyoruz. O orada öyle takılıp kalmıyor. Öyle bir güzelliği de var. Burada biz birinci olduk bu arada. <laughs> Şimdi maçı izlerken aklıma geldi. Biz burada birinci olduk. Ben önce bir Rico'yu mu öldürüp devam etsek diye düşünmüştüm. Sonra o oraya gelince o doğru yardırdı gitti artık. Yani. O çok güzel oldu. Vallahi. Şunları topladım.
Çok güzel yenilikler var işte. Öyle bir şeyler. Ha valla. Şimdi Tick'le girdiğim maç da var galiba birazcık sonunda. Onu da göreceksiniz. Tiki mesela tik göreviniz varsa bu map'te şey yapabilirsiniz. Tiki mesela bitirebilirsiniz anında. Şimdi aklıma bir şey geldi. Tik görevi var ya. Mesela ben Power Play'e girsem Tick'le. Göreve işler mi? <laughs> Görev işler mi? Sonuçta adamı öldüreceğim. 24 tane falan öldürdüm mü acaba burada? Ben bu ilk maçta bayağı adam aldım. Tik burada çok iyi gidiyor. Şimdi Power Play'de bir deneyeceğim. Eğer o rakam oraya sayılırsa söyleyeceğim size. Sayılıyor burada, hemen yapın <laughs> falan. Tik görevi olanlar burada yapsın falan filan diye söyleyeceğim. Yarın video açıldığında zaten bu Power Play gitmemiş olur. Ben size söyleyeceğim o zaman. Power Play'lerde işliyor diye. İnşallah Power Play'lerde görev işliyordur ya. Ben görevi olan bütün karakterlerimi buraya girerim. Adam öldürmeyle alakalı olanları. Burada yapar geçeriz ya, çok iyi olur. Aa, süper olur. İnşallah öyle bir şey vardır. Sürekli böyle yeni bir şeyler geliyor aklıma. <laughs> Güncelleme şu an daha yeni olduğu için. Sürekli böyle aklımda bir fikirler, bir şeyler. Hepsini deneyeceğim. Size de söyleyeceğim, yazacağım yorumlara. Oh, önce bir minnak hesabıma, minnak klanıma geçip bakacağım bundan. Hemen sonra hemen videoyu bitirdim mi oraya geçiş yapacağım. Bakacağım bir. Yarın yine söylerim videoyu çektiğimde. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.